Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerden yine Tinkercad'e giriş yapmanızı isteyeceğim. Ee, yine herkes kullanıcı adı ve sınıf kodunu biliyor. Ee, giriş yapa bastıktan sonra sınıflarına katılabilir'e tıklayıp sınıf kodunuzu ve takma isminizi yazdıktan sonra e, bu sayfaya girmiş olacaksınız. Bugün sizlerden istediğim üç D tasarımlara girerek üç boyutlu tasarım yapmanızı rica edeceğim. üç boyutlu tasarımda sizler bana birer sokak lambası çizeceksiniz. Kendi tasarımınız olacak, kendinize özgü olacak. Bugün ben sizlere bir sokak lambası çizmiyorum. Özgün ol-, ürünlerinizin özgün olması için, benden esinlenmemeniz için sizlerden kendinize özel, kendinizin tasarladığı, birebir kendinizin tasarladığı bir sokak lambası istiyorum. Ben videomu burada durduruyorum. Sizler sokak lambanızı tasarladıktan sonra ismini değiştirip, e, çıkış yaparak çıkabilirsiniz. Ben sizlerin çalışmasını kontrol edeceğim. Kolay gelsin, teşekkür ediyorum.